Merhaba sevgili seyirciler, Kanayan Mirasımız programına hoş geldiniz. Ben Gizem Altuntaş. Bugün size bir on beş yaştan bahsedeceğim aslında. on beş yaş hani vardır ya böyle hayallerin olduğu, toz pembe hayalleriniz vardır. İşte şunu olacağım, ileride şunu yapacağım, şöyle olacağım, işte on sekizime gelince şunları yapacağım falan dediğiniz bir yaştır böyle. Günlüklerin tutulduğu bir yaştır aslında bu on beş yaş. Ama on beş yaşında da bir kız çocuğumuz diyeyim ben. Şimdi e, kadın demek de çok olmuyor aslında. Bir kız çocuğumuz hayattan koparıldı. Katledildi, işte vahşice öldürüldü. Adını artık siz ne koymak istiyorsanız onu koyalım biz ama kısacası öldü. Hayattan koparıldı. Şimdi Hilal Özdemir'den bahsediyorum aslında ben size. Ayberk Kurtuluş tarafından katledildi. Boğaziçi Üniversitesi kampüsünde e, Hilal bir günlük ya bir günlük harçlığını çıkartmak için bir düğün organizasyonuna gidiyor ve oradan çıkamıyor. Arkadaşları diyor ki gel hani birlikte işte bir harçlık çıkartırız beraber diye gittiği düğün salonunda organizasyon şirketinin birlikte olduğu yerde, Boğaziçi'nde üniversitesinin içindeydi galiba yanlış hatırlamıyorsam kafe. Orada katlediliyor. Yani bazen diyorum ki Boğaziçi Üniversitesi çok kapsamlı, çok büyük bir yer. Hiç mi biri görmedi bu kızcağız öldürülene kadar ama işte desen ne fayda zaten öldürülmüş yani bir kız hayattan koparılmış. Şimdi e, Hilal on beş yaşındaydı. Daha on altısından <laughs> basamadan e, hayattan koparıldı diyor. Bak tekrar tekrar söylüyorum, farkında mısınız? Yani bu bizim çünkü e, toplumumuzda alışma hastalığı var. Biz alışıyoruz her şeye çok çabuk. Öldürüldü mü? Ah vah diyoruz üç gün beş gün sonrası yok bizde. Sonra yine unutuyoruz ki bir kadın cinayeti olana kadar zaten fazlası geçmiyor. Üzerinden bir hafta geçmeden başka bir kız çocuğumuz ya da bir e, hanımefendi, bir kadınımız hayattan koparılıyor. Yine ona da alışıyoruz, yine devam ediyoruz. Ya bizde alışma hastalığı var ya. Ya alışmayalım biz bunlara Allah aşkına. Yani bir kadın öldürülmesin, e, hayattan koparılmasın. İşte diğer programlarda da dediğim gibi boşanmak istediği için, sevgilisinden ayrılmak istediği için ki on beş yaşındaki çocuğun da dediğim e, kız kardeşimizin de öldürülme sebebi bu. E, sevgilisinden, Ayberk'ten ayrılmak istediği için bu duruma geldi. Hayattan koparıldı. Şimdi Hilal e, videoları falan da vardı. TikTok'ta falan, yanlış hatırlamıyorsam TikTok'ta. Orada işte dans ettiği videolar var, güldüğü videolar, böyle neşeli olduğu videolar falan var. E, hatta babası da şunu diyor, benim kızım çok neşeliydi ya diyor. Hani e, şen şakrak da evde ya diyor. Ondan sonra ama bir bakıyorsunuz biraz zaman geçiyor. E, alo işte ha kızınız vefat etti. Bu haberle karşı karşıya kalıyorlar. Yani şaka desen değil, gerçek desen hiç değil. Ee, Yani insan gerçekten kelimelerin yetmediği yerde kalıyor. Cümlelerimi tamamlayamıyorum farkındaysanız. Hilal üç dört ay öncesi sanırım Ayberk'le sevgili oluyor. Artık bence sevgili de dememeliyiz ya. Yani on beş yaşındaki bir kız çocuğu için sevgili demek de bence çok doğru olmuyor açıkçası. Arkadaşıydı diyeyim, erkek arkadaşıydı diyeyim daha doğrusu. Tanışıyorlar işte arkadaşlarının vesilesiyle işte çok iyi çocuktur, şöyledir, böyledir. Ama çok iyi çocuk dediğimiz çocuğun yirmi dört tane suç kaydı, on sekiz tane de sabıkası var. Yani tabii ki bu e, diyeceksiniz ki bir kriter mi? Tabii ki değil hepsi ama hani lütfen şunu söylemek istiyorum ya buradan. Birilerine iyi diye savunmayın. Çünkü siz iyinin kötünün olduğunu siz demeyin. Bizler bilemiyoruz. Kime göre, neye göre iyi bunlar? Gördük kime göre, neye göre iyi olduklarını. Ee, gidiyor işte düğüne giriyormuş gibi giriyor arabasıyla, hani e, bu zaten tartışma konusu da oldu biliyorsunuz, işte nasıl girdi üniversiteye, nasıl alındı, silahla nasıl alındı falan diye. Ben bunları saatlerce burada tartışmayacağım da söylemeyeceğim de olan olduktan sonra ama giriyor orada bir güzel işte e, konuşuyor Hilal'le son kez, son görüşme, son konuşma adı altında tekrardan. Sonra akşam oluyor. Tekrar on dokuz sularıydı herhalde. on dokuz kırk beş arası daha yanlış hatırlamıyorsam. Hilal'i tekrar çağırıyor, zorluyor. Sonra da Hilal'i orada katlediyor. Ee, sonra da kendi kafasına sıkıyordu. Kendini de katlediyor. Ee, geriye ne kalıyor? Acılı aileler kalıyor. Başka da elimizde hiçbir şey kalmıyor. Şimdi diyorsunuz değil mi? Yani on beş yaş. Ne o ne yaş? Yani çocuk dediğimiz yaşlar ya bunlar. Hepimizin var. Benim de kardeşim var on beş yaşında, biliyorum mesela. Ee, böyle daha çok çocuksu akıllar ya onlar. Hani sevginin, aşkın ne olduğunu bilmediği yaşlar. Yani e, şimdi biz bunlara mesela şey, işte o yaşta sevgilisi mi varmış falan diye yorumlarda gelmiş. E, <laughs> bilemiyoruz ki yani o çocuk ne psikolojiyle e, neyle yaptı onu da bilemiyoruz. E, yine söylüyorum, geçen programda da söylemiştim yanlış hatırlamıyorsam. Hiçbir şekilde öldürülmeye sebep değildir bu. Hayattan koparılmaya sebep değildir. Olmayacak da. Yani ben hep bunu savundum. Bence bu da savunulması gereken bir şey olduğu için söylüyorum. Gerçekten insanın nefesi yetmiyor bunları anlatırken, çok zorlanıyor. Yani günlük tutması gereken bir yaşta, kitap okuması, sınavlara hazırlanması gereken bir yaşta, ders notlarını kovalaması ya da işte ne bileyim şu dersten düşük aldım e, diye e, üzülmesi gereken yerde e, diyoruz ki işte bir kızımız, bir kız çocuğumuz hayattan koparıldı. Yine e, babasıyla bir röportaj yapılıyor. O adamın yüzündeki e, çaresizlik o kadar bariz belli ki yani ne diyeceğimizi bilemiyoruz ya. Allah e, sabır versin. Çok zor, çok zor. Şimdi burada diyeceğiz ki işte bu konuyu konuştuk, adalet. Bu konuda neyin adaletini arayacağız onu da bilmiyorum yani. Ama tek demek istediğimiz, yani her programda aslında üstüne basa basa Söylediğimiz şeylerden biri bu. Ee, hiçbir e, sebeple öldürülmemeli. Yani e, on beş yaşındaki ya da otuz yaşındaki bir kadın hiç fark etmeksizin sevmediği bir ilişkiden, bu sadece sevgililik olarak da değil, arkadaşlık olarak da düşünün yani. E, ilişkiyi bitirmek istediği için bu hale gelmemeli. Yani getirilmemeli. E, umarım bunun farkına vardığımız günler olur diyorum. Olacağını umut ettiğim için zaten e, sürekli bunları dile getiriyorum. E, getirmeye devam edeceğim. Aynı cümleleri, belki aynı kelimeleri tekrar tekrar tekrarlayacağım ama yine de burada olmaya devam edeceğiz diyorum. Ne olursa olsun genç kızlarımız, kardeşlerimiz lütfen yapmayın böyle şeyler. E, dikkatli olun. E, bir de şu ayrıntıyı da vermek istiyorum aslında size. Ayberk e, Hilal'i e, konumdan buluyordu yanlış olmazsa. E, konumdan buluyordu diye hatırlıyorum. Evet, haberlerde de öyle okumuştum. E, Hilal'in konumu açıktı, artık hangi e, sosyal mecradaydı bilmiyorum. Oradan buluyor Hilal'in konumunu ve onu buluyor, öldürüyor. Lütfen dikkat edelim. Genç kızlarımız, arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, artık nasıl adlandıracağımı da bilmiyorum. Lütfen dikkatli olalım. Sizden önemli bu hayatta hiç kimse yok. Bunun değerini bilin diyorum. E, adalet için susmayın diyorum. Hoşça kalın. Diğer programlarda görüşmek üzere.